Selam arkadaşlar. Bugün Gangstar Vegas'ta askeri üstten uçak, tank veya herhangi bir şey çalmaya çalışacağız. Hemen askeri üssün yolunu tutalım. Askeri üs tam olarak bura. Şimdi askeri üsse gideceğim ve oradan herhangi bir şey çalmaya çalışacağım ve polisten kaçacağım arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyim? Umarım yaparım. Bakalım polislerden kaçabilecek miyiz? Bu araba niye burada daldı? Normalde hiç bir gangster oyununda bunu görmezsiniz. Her neyse. Şimdi gideceğim ve asker üstten herhangi bir şey çalacağım. Bir de arabamız dayanacak mı? Onu da merak ediyorum. Umarım dayanır. Her neyse, yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Asker üsse neredeyse geldik. Birazdan askeri üsse gireceğim ve oradan herhangi bir şey çalacağım. Hazır mısınız? Ve girdik. Evet, şu an 3-5 yıldız aranıyoruz. Bakalım. Burada helikopter var. Hemen helikopteri alacağım ve gitmeye çalışacağım. Bakalım helikopter çalacak miyim? Tank çok kötü daldı. Şu an helikopteri aldım ve gidiyorum. Bakalım kaçabilecek miyim? Orası da var. İnşallah kaçabilirim. Evet arkadaşlar, askeri üstten helikopter çalmayı gerçekten de başardık. Ben tank veya uçak dedim. Helikopter bulduk. Burada bulmamız çok iyi şanslı oldu. Buradan herhangi değiştirebiliriz. Her neyse. Şimdi helikopterimi şuraya indireceğim. Umarım sapasağlam indiririm. Ben genelde helikopterleri pek iyi kullanamıyorum. İndirebilir miyim? Buraya indirdiğimiz zaman görevimiz tamamlanacak da bu helikopter çok büyük burası için. Şuraya lan, hayır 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 hayır.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi helikopter çalmayı başardık ve düştüm, öldüm. Evet, çok güzel, öldük. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.